O zaman ilk konumuz SWOT analizi ile başlayalım. SWOT analizi güçlü ve gelişime açık yönlerinizi görmek ve bunların size sağlayabileceği fırsatları yakalamak ve aynı zamanda da olası tehditlerden kaçınmak için çok iyi bir yoldur. SWOT analizinin birincil amacı farkındalığı arttırmaktır. Siz de bu eğitimde neredesiniz, nereye gitmek istiyorsunuz ve kim haline dönüşeceksiniz sorularına cevap vererek farkındalığınızı arttıracaksınız. Güçlü ve gelişime açık yönlerinizi keşfedeceksiniz. Bir kararın uygulanabilirliğini anlayacaksınız. Ayrıca eğitimin başlığında olduğu gibi kazanmak ve hedeflerinize ulaşmak için nasıl doğru seçimler yapacağınızı da göreceksiniz. Ve söylediğim gibi sizlerle birlikte SWOT analizini uygulamalı olarak yapacağız. Hemen SWOT analizinin ilk öğesi güçlü yönler ile eğitimimize devam edelim. Güçlü yönler genetik, deneyim veya çalışma ile oluşan ve SWOT analizini yaptığımız anda hala var olan özelliklerdir. Yani zamanında çok iyi basketbol oynayabilirsiniz. Ancak eğer işte beş altı senedir oynamadıysanız ya da artık oynayamaz durumdaysanız o sizin artık bir güçlü yönünüz değildir. Güçlü yönlerimiz potansiyelimizin en üste çıkmasında bize yardımcı olur. Aynı zamanda bize konfor alanı sağlar. Güçlü yönlerimizi doğal olarak kullanırız ve bu yüzden de bunları kullanırken çoğu zaman farkında olmayabiliriz. Kişinin kendi güçlü yönlerine kör olabilmesindeki ana sebep aslında budur. Bazı durumlarda içinde bulunduğumuz kültür de buna etki edebilir ve güçlü yönlerimizin körelmesine sebep olabilir. Örneğin Amerika'da güçlü yönlerinden bahseden bir kişi özgüvenli olarak adlandırılırken ülkemizde aynı kişi ukala olarak adlandırılabilmektedir. SWOT analizini yaparken en çok zorlanacağınız konulardan birisi de aslında güçlü yönlerinizi belirlemektir. Ancak güçlü yönler yeteneklerimize bağlıdır ve yetenek de doğal bir kabiliyettir ve geliştirilebilir. Nasıl ki bir kas geliştirilebiliyorsa eğer, yetenek de yeterli bilgi ve beceriyle geliştirilebilir. Gallup yaklaşımına göre eğer güçlü yönlerinizi aktif olarak kullandığınız bir işte çalışıyorsanız performansınız daha yüksek olur ve işinizden daha keyif alırsınız. Güçlü yönlerinizin farkında olmak ve bunları kullanmak kişisel gelişim yolculuğunda size büyük bir avantaj sağlar. Aynı bir sınavda bildiğiniz soruları yapıp daha sonra diğerlerine dönüş yapmak gibi.